Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir One Piece teori sohbet videosunda daha beraberiz. Şu kulaklığı çıkarayım da rahatsız etmesin. Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizden gelenleri okuduğum bir video olacak. E, sizden gelen teorileri, yorumları, soruları cevapladığım bir video olacak. E, kanalım çok güzel büyüyor. sekiz yüz aboneye ulaştık ben bu videoyu çekerken. E, dokuz yüz olursak, sekiz yüz olduğumuz için bir manga çekeceğim zaten. Twitch üzerinden çekeceğim. Çekiliş koşulları muhtemelen YouTube ve Twitch üzerinden beni takip etmek olur. Ee, muhtemelen dokuz yüz olursak yılbaşına kadar ikinciyi çekerim. Ee, bin olduğumuzda sokak hayvanlarını beslemeyi düşünüyorum. Mama alıp. Ama onu da videoya çekerim <laughs> muhtemelen. Ee, belki manga da çekerim ekstradan ama böyle bir düşüncem var. Ee, sizden de yorumlarını alırım bu konuda yani. Ee, sizce mantıklı mı yoksa başka bir öneriniz var mı şeklinde. Ee, bunun dışında başka aklıma gelen bir şey yok şu anda. Videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumları veriyoruz ekrana. Sude Hitsuzan Maker. Brook bence cehennem alevleri tarzlı tarzı alevli bir kılıç kullanabilir. Ölüm soğunu kullanıyor çünkü. Ya da ruhunu güçlendirebilir. Yani daha çok kişiye etki eder, başka bir şey olmaz bence. Ee, Brook'un meyvesini uyandırması hakkında çok fazla soru var. Ya gerçekten insanlar şunu merak ediyor. Birkaç meyvenin uyanışını gördük ve çoğu meyve nasıl uyandırılır? Ee, uyansa hangi özellikleri kazanır? Bu tamamen Eiichiro Oda'ya kalmış bir şey. Yani spesifik olarak şu meyve uyandığı zaman şu özelliği kazanabilir diyemiyoruz. Mesela yorumlarda arada geziyorum, şeye de denk geldim. Trafalgar Law uyandırsa ne olur diye. Birisi şey demiş işte uyandırırsa işte ölümsüzlük ameliyatını yapar tarzı yorumlar gelmiş. Yani bilemiyoruz ki arkadaşlar. Belki de e, mana dediğimiz o belli bir süresi var ya hani şeyi kullanmasının, Room'u kullanmasının. Belki de onu arttıracaktır yani. Belli olmaz yani, o yüzden e, açık konuşmak gerekirse bir yorum yapamıyorum bu konuda. D'lerin olayını anlatabilir misin? Eee <laughs> dokuz yüz doksan dokuz bölüm oldu, hala bilmiyoruz. Ee, şimdi şöyle, Eren Göçülü yazmış bunu. Net bir bilgimiz yok zaten, altına da yazıldığı gibi. Tahminlerimiz var. Dünya hükümetine karşı gelen bir şekilde Tenryubito dediğimiz bu kutsal ejderlerin düşmanı olan kişiler olduğunu görüyoruz D'lerin. İyi ve kötü diyebileceğimiz nitelikte D'ler tanıdık. Ama hepsinin özgürlükçü, böyle hayal kuran, hayalperest insanlar olduğunu fark ettik. Yani e, Garp olsun, Dragon olsun, hatta Teach olsun, Luffy olsun, Law olsun. Hiçbiri böyle kabına sığan karakterler değil yani. Hani hayatı motomot işte böyle yaşayacaksın dendiğinde böyle yaşayan karakterler değiller. D'lerin olayı olarak ben bunu söyleyebilirim. Özgürlükçü ve hayal kuran insanlar olduğunu söyleyebilirim. Hatta e, lider olduklarını da söyleyebilirim bu arada nispeten.
Murat Ali Şahin. Luffy gözlem hakisi savaşlarında Udon'da güzel ma güzel önceden rakibin saldırısını biliyor. Bunu Jinbe Sanji'nin düşmesini fark etmedi. Luffy Sanji'ye odaklansa zaten görürdü. Savaşta direkt rakibin önceden yaptığını görüyor. Artık Ryo Haki'de gelme vakti. Şey demek istemişsin. Luffy'nin gözlem hakisi zaten çok gelişmişti. Burada böyle gösterilmesi bir anlam ifade etmiyor demişsin galiba. E, manga son sayıda ufak bir e, gözlem hakisinde acaba Luffy'nin güçsüzlük mü var gibi bir soru işareti oluşmuştu arkadaşlar. Onunla alakalı bir soru anladım. E, cevap ya da öyle söyleyeyim. E, yani dediğim gibi bence de Luffy'nin gözlem hakisi gelişti ve bu noktadan sonra Ryo Haki olsun, e, silahlanma hakisi olsun güçlenecek. E, ve özellikle Haoshoku no Haki'de de Shanks e, arkında, muhtemel Elbaf arkında güçleneceğini düşünüyoruz. Oğuzhan Çoban. Ya bir Sanji'nin suite'i boş iş. Germa'nın elemanlarında suit vardı. Ne oldu? Katakuri bir numarayı dalga geçerek yendi. Ulan yeni suit geliyor eyvallah. O suite'i bile sapıklık ve dayanıklık için kullanıyorlar. İşte suit olmasam tek yiyecektim muhabbeti dönüyor. Ee, konuşulan şey e, bu konuda şöyle anlatayım ben. Nasıl ki Zoro yeni bir kılıç aldığında e, güçleniyorsa Sanji'nin de bir suit aldığında güçlendiğini söyleyebiliriz. Ama bu buradaki güçlenme salt bir dövüş gücü güçlenmesi değil de e, nasıl anlatayım? Bir pasör gibi düşünün. İyi bir pasör olduğunda yanınızda daha kolay sayı bulursunuz gerçekten. Öyle düşünün. Yani zafere giden yolda size yardım eden bir alet gibi. yüzde yüz savaş gücünü arttıracaktır demiyorum ama mutlaka arttıracağını düşünüyorum. Bir power up olduğunu söylüyorum sizlere. E, görünmezlik de sağlıyor e, eninde sonunda, yani bu da güçlü bir güç aslında ama gözlem hakisi ortaya çıktığı için tabii çok büyük bir güç olarak e, kabul edilemez. Yine de şunu ifade etmek gerek. Bence Sanji ufak da olsa power up aldı. Wano'nun sonunda tam gücünü göreceğimizi düşünüyorum. X X X X Y Y Y Y. <laughs> Shanks kılıcı Goldie Roger kullandığı değil mi? Wano'dayken beyaz sakal versus Roger oldukça benzetmiştim ben. Kabzası filan o şapkası veren kılıcı da verir. Şapkasını veren kılıcı da verir demişsin. Yani ben açık konuşmak gerekirse dikkat etmedim arkadaşlar. E, dikkat eden varsa yorumlarda yazabilir. E, Roger'ın şapkası e, veya kılıcı Shanks'a geçince de bir şey değişir mi bilmiyorum. Yani değişeceğini düşünmüyorum. Yani böyle. Ali Koray Çimen, öncelikle selamlar. Herkesin bildiği gibi Chopper kendi şeytan meyvesinin özelliklerini arttırarak farklı farklı şeylere dönüşüyordu ve zaman atlamasıyla bu sayıyı da arttırdı. Peki başka bir Zoan kullanıcısı da aynı şeyi yapsa nasıl olur? Mesela Ryuku'yu daha meyvesi kesin değil ama neden olmasın? E, Ryuku'nun meyvesi net değil. Fotosentez yani bitki meyvesi olduğu söyleniyor. Açık konuşmak gerekirse uzun süredir bir şey yememesi buna bağlanıyor. E, Öte yandan meyve ortaya çıkmadan böyle bir yorum yapmak doğru olmaz Ali Koray. Ve Chopper dışında birisinin de bunu kullanabildiğini görmedik. Chopper bir bilim adamı olduğu için bunu kullanabiliyor. Ama merak ediyorum yani diğer meyvelerde etkisi nasıl olur? Bu benim kendi düşüncem. Raftel'de hasır şapkalı ölürse tek Brook kalır. Brook ölmez diye diyorsun galiba bunu da yani bilmiyorum. Bu da güldüğüm bir yorum olmuş arkadaşlar. Ben Abaza Sanji'yi seviyorum aga yazmış. <laughs> Enes Maraşlı'nın benim pentama yorumu bu arada arkadaşlar. <laughs> Eyvallah Enes'cim, teşekkür ederim. Samet demiş ki evet sanırım bunu okurken şunu diyeceksiniz. Yok artık daha neler ama demeyin niye diyorsunuz ki? Bu yazı araştırılmadan yazılmıştır. Hayda. Hayda. Bayağı uzun olacak ama kısmından giriyorum. Bence ile giriyorum konuya. Antik başkentte yaşayan insanlardan önce başka varlıklar vardı. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Farklı dört ırk veya sadece şeytanlar. Şeytanlar üzerinden giden bu ırkların dört, şeytanların dört lideri vardı. Aralarında anlaşmazlık oldu ve düşman oldular. Biri ben liderim, diğeri ben liderim dedi. Bu dört lider ve onları takip edenler saldırılarından korumak için şu an Grand Line duvarlarını yaptı. Sonra yüzyıllar geçti ve her dört tarafta güçsüzleşti ve tek bir taraf galip geldi. Bu kazanan taraf özel güçleri olan şeytanlardı. Üç tarafı da yok ettiler. Ama yeni bir şey keşfettiler. Bunlar ise D'ler. Sonracıma büyük bir olay meydana geldi. Yeni bir ırkın varoluşu. İnsanlar, insanlar geldi. Son kalan şeytanlara da antik insanlarla son kalan şeytanlara da tek attılar. Ben şunu söyleyeyim. One Piece'te e, hikayenin insan dışı bir varlıkla başlayacağını asla düşünmüyorum. Bunu net söyleyeyim yani. Samet, bitireceğim. Ee, insanlar antik başkentin insanlarıydı. Her şey bitti. Artık tek insanlar derken bir ırk daha. Bunu ırk demek mümkün bilmiyorum ama D'ler şeytanlar içinde en aşağılık şeytan varoluşu olarak kabul ediyorlardı. Çünkü melezlerdi. Ee, insanın ve şeytanın çocuğu. İnsanlık ne kadar güçlü olsalar da yarı şeytanlara, şeytanlara karşı bir şey yapamıyorlardı. Sonra iki taraf da barış imzaladılar. Savaşmayacaklardı ama iki şartla: birincisi bu yarı şeytanlar güçlerini meyveye mühürleyecekti. İkincisi ise Devils soy isimlerinden Evils atacak. Yalnızca D kalacaktı. Sonradan bildiğimiz olaylar yaşandı işte. Çok abartı oldu ama işte ne yapacaksın? Beyin anca buna yetiyor. Neyse yoruldum. Hadi yorumlarınızı alalım Nemo Bey. Dediğim gibi önce insanların var olmadığı bir senaryo düşünmüyorum One Piece'te arkadaşlar. Yani olabilir. Yani Eiichiro Oda ama ben hiç düşünmüyorum. Yani bir animenin atmosferi vardır, tamam mı? O atmosfere uygun her şey olabilir o animede ama bu atmosfere uymuyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Kötü diyemem. Farklı bir teori. Yani yarın bir gün e, yine ters köşeler yaşamayacağız diyemiyorum ama bilmiyorum, atmosfere uygun gelmiyor bana. One Piece. Bence Big Mom Robin'i kaçıracak Elbaf'a. Bizimkiler de Wano'dan sonra kurtarmaya gidecek. Bence bu saatten sonra bir tayfa üyesinin kaçırılması ve kurtarılması teorisi çok teorisi çok e, senaryosu çok klişe olur. Wano arkından sonra çok şey olacak. Merakla bekliyoruz. Ben de bekliyorum.
Gözlem hakisini K K gözlem hakisini geliştirmesi nasıl diğer hakilere haksızlık? Kawamatsu on dakika önce görüyor. on ikinin veba topunu Luffy son senede görüp işaretledi. <laughs> Yorum yok. Emircan Koç. Sanji suit giyince ne olacak diyen arkadaşlar. Unutmayın ki tüm kardeşler arasında haki kullandığı bilinen tek kişi Sanji. Babası tarafından bizzat vurgulanıyor. Aynı zamanda Sanji haki kullanabiliyor ve normal bir insan vücuduna sahip ancak diğerlerinin süper insan vücudu var. Yine de bu vücut güçlü bir meyve kullanıcısına dokunamaz. Ancak Sanji'nin haki bilgisi bir Logia, Paramecia ve benzeri dokunabilir. Bunu unutmayın. Ve Suit ile kombine olunca epey güçlenecek. Şöyle bir durum da var. Dikkat ettiyseniz Vinsmoke Suit'lerin özel saldırı gücü hep eller ve bilekler civarında dizayn edilmiş. Sanji'nin saldırı gücünü bilmiyor olabiliriz. Eğer bu tip bir güç var ise ve Franky bunu ayaklara aktarabilirse çok daha güçlü olacak. Bu görünmezlik olayı ile ilgili şöyle bir durum var. Görüş hakisiyle önceden algılanıp Sanji'nin görünmez formdaki saldırısı engellenebilir. Ancak Sanji çevik bir karakter, rakibin algı hızını geçer ise epey sıkıntılı bir güç. Ee, tabii One Piece her şey haki ve iradeye bağlı. Pardon, Eiichiro Oda'nın fantezilerine. <laughs> Son cümlene katılıyorum. Ya dediğim gibi bir kılıç gibi düşünebilirsiniz bunu gerçekten. Yani e, ona yardımcı olacak bir alet ama tamamen savaşı taşımayacak. <laughs> Saatlerle oynuyorum bazen videolarını arkadaşlar. O yüzden bu da olmuştur muhtemelen. Ee, Samet Çırpan, Shanks Roger ile girmiştir Gökyüzü Adası'na herhalde. Orada biri vardı, kuşunu yedirmişti herhalde. Yani bilemiyorum, Gökyüzü Adası'na onunla girdiğine dair bir şey hatırlamıyorum. Evet, Sude'nin bu yorumu benim çok hoşuma gitti bu arada. Ee, okuyayım. Şu konudan rahatsız oluyorum. Hani eleştiri yapmak için diyor ya herkes, o da artık boş yapıyor, yapamıyor, hikayeyi unutuyor, haftada bir mola veriyor, bozdu veya bunun gibi şeyler. Eleştirirken çok hakarete dönüyor. Eleştiri yapmak kötü değildir. Benim de eleştirmek istediğim konular var. Mesela Sanji iyice gözden düşürdü ve artık eskisi gibi komik sahneleri pek yapmıyor. Ama anime başlayalı yirmi sene geçti ve Oda'nın hayatı bile değişti. Elbette ki kafasındaki bazı şeyler değişmiştir ve yıllarca bu işi yapan bir profesyonel bizi kurgu konusunda hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Bu yüzden özellikle küfür edenlere <laughs> acayip sinir oluyorum. Adam sabahtan akşama kadar anime üzerine çalışıyor, özenerek yazıyor. Aynı zamanda bu adamın bir ailesi var ve kırk beş yaşında. Birileri de üç haftada bir mola veriyor diye adama küfür etsin. Lütfen sözlerinize dikkat ederek yazın eleştirilerinizi. Nasılsa okumayacak diyerek bu kadar emek veren birisine saygısızlık yapmayın. Çok doğru söylemişsin. Ben çok katılıyorum gerçekten bu söylediğine. Bunu da yani katılmak için okudum resmen. Sadece katılıyorum diyerek geçeceğim bunu. Saygı duymak lazım bence. Çünkü muazzam bir iş yapıyor kendisi. Hakan Taşkın, Brook ile ilgili olarak bir arkadaş güçsüzmüş gibi bir ifadede bulunmuş. Fakat unutanları hatırlatayım. Brook poneglifleri almaya çalışırken Big Mom ile savaşmış ve savaşın sonrasında Prometheus'a yara vermişti. Ve Big Mom orada Prometheus'a ilk defa birisi seni yaralamayı başardı demişti. O olaydan Brook'un ne kadar güçlü olduğunu siz hesaba katın. Ben Brook'un güçsüz olduğunu <laughs> düşünmüyorum zaten ya. Realist olmak lazım.
Ee, bak bak Wef de aynısını söylemiş. Zoro yeni kılıç alınca bir şey yok ama sadece Suit alınca boş olur. Bence arasında çok bir fark yok. Suit'e kızanlar kılıç güçlerine de kızmalı. Bence de. Yani bazıları farklı düşünceler belirtmiş de. La oğlum neden herkes Shanks gibi bir karakteri harcıyor? Sen git Roger'ın gemisinde Michi ol, Mihawk seviyesinde kılıç kullan, korsanlar kralı olacak adama ilham ol. Savaşı durdur, düşmanından saygı gör, Gorosei'lerle görüş, çok güçlü bir tayfan olsun. Amacın, gücün bilinmesin. Hemen neymiş? Karasakal ile V S'de ölecekmiş. E ne anladım ben bu işten? Daha Luffy ile buluşmadılar. Ne diyorsunuz da? Sude de azıcık duygusallık olur işte, fena mı demiş. <laughs> Yani duygusallık olur da Shanks'ın kolay harcanacağını ben de düşünmüyorum. Haklı çocuk. Canberk Yılmaz. Bence Bonnie ile Ace'in arasında bir ilişki var. Çünkü Ace öldüğü zaman ağlıyordu. Aynı Roger öldüğü zaman anasının ağlaması gibi. Kimin anasının? Anlamadım. <laughs> Ben bunu okumayacağım ama haklı aslında. Ama yine de e, burada ya işte animelerde gösterilen bu bir ufaktan bir ecchi göndermeleri, hentai göndermeleri burada da var yani, onu söylemek lazım. Veli İşçi demiş ki evet tarih öğretmeniyim, nereden anladın? Twitter'ından gördüm Veli, nereden anlayayım? <laughs> Bunları ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar, geçiyorum. Horozcum. Vinsmoke ailesi Redline üzerinden geçerek bir denizden diğerine geçiş yapmışlar. Madem ki Redline'e çıkmak bu kadar kolay, o zaman Grand Line ve New World gibi çok tehlikeli denizlerde ilerlemek yerine Grand Line'ın girişindeki tepeye çıktıktan sonra denizin aktığı yere gitmek yerine duvarın diğer tarafına giderim. Şak! New World'ün sonundayım. Oradan da Raftel'e gittim mi Korsanlar Kralı olurum. O da hikayeyi uzatmak için kimseyi orada geçirmiyor. Aslında anime ilk kitapta biterdi. Bütün insanlar da enayi gibi böylesine tehlikeli denizlerden geçmeye çalışıp ölüyor hazineyi bulamadan. Aga bir akıllı ben miyim yoksa ben mi bir yerde yanılıyorum anlamadım. Bunu söyleyen kimseyi görmedim bu zamana kadar. E, yolu bulamıyorsun ki. Raftel son ada diye bir şey yok yani. Hani son ada ama yani oradan geçtiğin önünde Raftel olmuyor ki. Harita olması lazım. Haritayı da ancak Grand Line'da yolculuk ederek elde edebiliyorsun. Aynen bak, e, Raftel'e en sona gidince çıkmıyor. East Blue'dan girmen gerekiyor. Farklı kombinasyonlar var. Doğru kombinasyonu izlersen anca olabiliyor.
Ee, Yavuz Selim Alemdar yeni bir izleyicim galiba. Çok yeni izleyici geldi bu aralar. Bir anda bir yüz, yüz abone falan geldi. Joy Boy dünya hükümeti düşmanı yok edilen devletin başı ya da amiral bilim adamı D'lerin baş karakteri demiş. Yani konuşulanlar bunlar. Ee, ilk D işte ondan sonra e, amiral, dünya hükümetinin eski lideri, işte antikrallığın eski lideri, kralı. Ondan sonra dünya hükümeti kurulurken isyan eden kişi vesaire. Bunlar düşünüyor. <laughs> Yunus Emre'nin yorumu gerçekten benim hoşuma gidiyor. Yani böyle bir şey çıksa bayağı komik olur. Benim açımdan. Ya da sadece D'lerde olma olayı yani. Sadece D'lerin birden fazla meyve yiyebiliyor olması da ilginç olabilir. Ama bilemiyorum ki e, böyle bir şey şu ana kadar yani konuşulmadı. O yüzden bir şey söylemek doğru olmaz. Ama böyle bir şey de çıkabilir. E, muhtemelen siz bunu izlerken e, Sude'nin attığı, Mitsuzen Maker'ın attığı teorinin üstüne de konuşulmuş olacak ve Karasakal'ın Kerberus teorisi hakkında da konuşulmuş olacak. Karasakal Kerberus teorisi doğruysa eğer bu da biraz boşa çıkıyor açık konuşmak gerekirse. Zoro is best. Shanks'ın öleceğini sanmıyorum. Karasakal'la versus attıktan sonra ölürse ve Luffy şapkayı ona daha götürmeden ölürse Luffy Karasakal'a çok büyük bir kin besler. Hem abisi Ace'i yakalayan hem de onun babası gibi düşündüğü yol göstericisi olan Shanks'ı öldüren birine çok büyük takar. Saf, iyi yürekli, aptal ve tatlı olan Luffy'ciğimize pek yakışmaz. Bence o yüzden Akagami no Shanks'ın hemen öyle öleceğini sanmıyorum. Güzel bir yorum. Gerçekten mantıklı bir yorum. Bence mantık çerçevesinde yapılmış bir yorum. Shanks'ın hemen ölmesi zaten dediğim gibi gerçekten yıllardır ince ince işlenen bir karakterin bu kadar kolay harcanması sizce iyi olur mu? Bence olmaz. Rayleigh sizce Luffy için kendini feda eder mi? Bir anda aklıma geldi ya da artık seride sevilen karakterlerden birisi ölmez gibi ama Rayleigh Luffy'ye bir yerde yar- yine yardım edecek gibi geliyor. Bu herkesin aklında olan bir şey değil mi ya? Yani Rayleigh'i bir daha görme isteğimizin bir yansıması aslında bu biraz da. Ben Rayleigh'i tekrar görmek ve Luffy'ye tekrar yardım ettiğini şahit olmak istiyorum. Hatta geçen arkadaşlarla laflarken e, One Piece konusunda dendi ki Wano'ya birisi gelmesi lazım ama çok kişi değil de böyle yani Luffy's Fleet gibi değil, çok kişi değil de nitelikli birisi gelmesi lazım. Yani güçlü ve savaşta Yonkolara karşı meydan okuyabilecek güçte birisi yani. Savaşta birilerini indirebilecek birisi. Mesela bu Marco. Marco öyle birisi gerçekten. Kim gelebilir, kim gelebilir diye düşünürken ben bir anda Rayleigh dedim yani mesela. Bir arkadaş da aynı anda dedi hatta benle. Yani Rayleigh mesela gerçekten bir yerlerden çıkıp gelecek gibi geliyor. Ama yani tabii hikayede şu an spoilerlardan da sonra anladığım kadarıyla birisinin gelmesi durumu düşük bir ihtimal şu anda. Ama Rayleigh'in bir noktada böyle bir anda çıkıp gelip bizi kurtarmasını çok istiyorum.
Çünkü Rayleigh. Zoro'nun kılıç almasıyla Sanji'nin suit alması arasında fark göremiyorum. Herkes aynı şeyi söylemiş ya. Herkes. Rüştü'nün bu teorisiyle ee, teorisi değil de komik yazısıyla diyelim. Ben bunu okudum çünkü güzel bir <laughs> komik bir yazı, eğlenceli bir yazı. Ee, bunu okuyup bitireceğim arkadaşlar bu videoyu da. Okuyalım önce. Sizi tüm, tüm bu teori saçmalıklarından kurtarıyorum ve One Piece'in sonunda ne olduğunu anlatıyorum. Eiichiro Oda Reis kızacak ama yapacak bir şey yok. Şimdiden özür diliyorum kendisinden. One Piece'in sonunda Luffy ve tayfası One Piece'i bulacak. İşte o One Piece Allah sevgisidir. Hatta bunun kanıtını da vereyim. <laughs> Gol D. Roger aslında bir velidir. Aynı zamanda çokça yardımlar <laughs> etmiştir yoksul kimselere. Korsan olması da bunun yüzündendir. Kazandığı ganimetleri zengine alıp fakire veriyor. Öyle ki beyaz sakallı evliyadır. O da öğrencisi olan Ace de ölmemişlerdir. Onlar bir mağarada Allah'a ibadet <laughs> ediyorlar. Sadece cumaları mağaradan çıkıp bir camide <laughs> cumayı kılıyorlar. Shanks da Gol D. Roger'ın hazinesinden kendine pay almıştır. Onun da imanı <laughs> çok güçlüdür. Hatta kolunu kaybettiğinde kalbine soruyor. Hiç üzüldün mü? Yok, hiç üzülmedim. Ben Allah rızası için Luffy'yi kurtardım. O bana yeter. İyi ki böyle söyledin ya kalp. Çünkü dünyevi bir şey yüzünden üzülseydin kendimi affe- asla affetmezdim diyor. Hatta kimi kaynaklarda üzülseydi gidip diğer kolunu da balığa yedirecek der. <laughs> Güldüm buna. Ben inançlı da bir insanım. Ee, böyle Türk gibi olunca böyle nasıl anlatayım? Türkiye versiyonu yapılınca gülüyorum böyle. Evet, bu da Shanks'ın e, iki bin yirmi bir Shanks'lı olacağı gelen tepkiler. Bunun videosunu çekmeyelim madem böyle. <laughs> Çok iyi haber, gözler ne görüyor vesaire. Bu şekilde yorumlar gelmiş arkadaşlar. Ee, bu videonun sonuna geldik. Videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, sekiz yüz abone olduk. sekiz yüzde bir çekilişimiz var. Bir manga çekeceğiz. dokuz yüz yaparsanız bir manga daha çekeceğiz. Binde de dediğim gibi sokak hayvanlarını beslemeyi düşünüyorum. Belki bir manga da o zaman da çekeriz yine. Belli olmaz. Para durumuma bağlı. Param olursa çekeriz. Ee, onun dışında aklıma gelen başka bir şey yok. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, buradan aa Ali Nail izliyorsan selamlar. Tabi buraya kadar izlememiştir belki ama izlediysen selamlar dostum. In real life arkadaşım e, YouTube'dan beni izliyormuş. Buradan ona bir selam yollayalım. Ee, görüşmek üzere.